Fenomenlerin gizli kozmetik ürünü oyununun ortaya çıkmasıyla birlikte geçtiğimiz günlerde bir eczacının ultraviyole kamerayla yaptığı ürün karşılaştırması sosyal medyada gündem oldu. Uzmanlarsa bu ürünlerin güvenilirliği olmadığının altını çiziyor. Sahte ürünlerle sağlığınızdan olmayın uyarısı yapıyor.
İnternetten kozmetik ya da krem alışverişi yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum.
Fenomenlerin tavsiyesiyle hiç ürün aldığınız oldu mu?
Evet, aldım.
Kremler, dermokozmetik ürünler, vitaminler ve daha pek çoğu. Hepsi internette farklı pazarlama taktikleriyle neredeyse yarı fiyatına satılıyor. Akıllara da bu ürünlerin kaçı sahte, kaçı orijinal sorusu geliyor.
Mesela e, internette eczanede satılan fiyatlardan daha düşük satıyorlar. Bizde tabii ki ürün takip sistemi var. Barkodlarla okutuluyor ama neticede ondakiler kutuları bile aynı. İçinde yazan maddeler de aynı ama nasıl gerçek mi sahte mi olduğunu araştırmalar sonucu elde edilir.
Geçtiğimiz günlerde bir eczacı eczaneden sattığı güneş kreminin aynısını internetten satın aldı. İkisinin de ultraviyole kamera karşısında denedi. Karşılaşılan manzara ise dudak uçuklattı. Uzmanlar ise satılan ürünlerin merdiven altı olup olmaması gerektiği konusunda uyarıyor.
Sadece bir damla kadar alıyorum.
Bunun mesela aynısını satıyorlar. Tabii gerçek olanı da var. Hani bütün hepsine şey yapmayalım ama normal eczaneye gelenler zaten sahte olma ihtimali sıfır. Yani çünkü depolardan faturayla geliyor ve faturayla çıkıyor yani. Bu gibi ürünler.
Ben internetten almamaya çalışıyorum ve ben artık insanlara güvenmiyorum. Evet, belki çok ünlü bir marka ama tabii ki içeriği belki yanlış olabiliyor.
Son dönemde gözler gündemden düşmeyen fenomenlerin internet üzerinden satış yaptığı derme kozmetik ürünlerine çevrildi. Kimi vatandaş internet üzerinden bu tarz ürünleri satın almayı doğru bulurken kimisi de eczaneden almayı tercih ediyor.
Bazı fenomenler bunları e, reklamını yaptığı için yani ne kadar sağlıklı internetten e, satılan ürünler bilemiyorum.
Fenomenlerin tavsiyesiyle bir eczaneden ya da herhangi bir yerden gidip bir ürün aldınız mı?
Yok, almadım. Alır mıydım bilmiyorum.
İnternetten kozmetik alışverişi yapıyor musunuz?
Evet, alıyorum. Çok seviyorum almayı internetten.
Kullandığınız ürün sonrasında sizde de bu belirtiler oluşuyorsa dikkat! Sahte ürün almış olabilirsiniz.
E işte bu bana yaramadı, bu bana kötü geldi, e ne yapabilirim diye bize gelip danışan da çok oluyor. Kızarıklık, döküntü, kabarıklık. Tabii bunlar e, şey olduğu zaman yani sahtedir büyük ihtimalle, yani alınmaması gerekir.
Bak kocaman kutu.